Arkadaşlar bugün sizlerle kart açılımı yapıyoruz. Yanımda Gürsel ve Enes var.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hadi başlayalım artık.
3 kişi yaptığımız için 6 tane açacağız. Oha.
Hadi başlayalım artık Ömer.
Hadi üçümüze bir grup yapalım.
Tamam. Hepsi benim.
<laughs> Şu ikisi senin, şu ikisi benim, şu ikisi de bu senin.
Hadi. Hadi alın abi. Oğlum ondan almayın.
Ha.
Lan alma, öyle almayacaksın.
Nasıl alacağız?
Al şunu al. Açacaksınız ekranda hadi. Ekrana göstererek hadi. Açıyoruz. On sırayla kameraya göstermeden aç ya dur. Lan ne yapıyorsun?
Evet. Açıyoruz. Ve buradan Sadio Mane ve Altay çıkıyor.
Buradan da Sadio Mane ve Altay çıkıyor. Oha.
Oha, buradan da aynı çıkıyor.
Oha oğlum bu ne? 1, 2, 3. Bu ne oğlum?
Hepsinden 3 tane var. Onu bana verirsin. İşine yaramaz. Mane benim. Mane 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 Mane.
Neyse hadi. Hızlı ve tekmeliye geçiyoruz.
Tekmeli ve hızlıya geçiyoruz.
Ne çıktı?
Deniz Lave.
Rodrigo Becao.
Becao.
Zaynetdinov Lewandowski.
Evet, ben de açıyorum. Açıyorum. Ve Fred ve Henry çıkıyor.
Oha lan. Oha ben açtım. Niye?
Bunlar çıktı. Enes niye koparıyor? Bütün kartları koparak.
Evet, biraz Enes'i dövdükten sonra koyuyoruz. Bu kadar çabuk açmamız normal mi?
Bence.
Bilmem. Şimdi bunu birinciler, ikinciler ve üçüncüler.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çıktı. Şu Rodrigo Becao, Lav, Deniz Lav, Lewandowski, Zaynetdinov. Lan öyle gösterme.
Henry.
Henry ve Fred.
Fred.
Fred ne oğlum?
Fred. Fred.
Neyse bu video bu kadardı. Lütfen beğen.
Abone ol.